Efendimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Siz diyor, siz onları takip etmede, adım adım onları takip etmede o noktaya geleceksiniz ki onlar diyor bir keler deliğinden girse siz de arkasından onlarla gireceksiniz. Keleri biliyorsunuz değil mi? Onun deliği ne olacak ki? Şöyle bir delik düşünün yani. Bu örneği niye veriyor? Onlar öyle olmayacak şeyler yapacaklar ki, öyle İslam'a aykırı şeyler yapacaklar, öyle itikada aykırı şeyler yapacaklar, saçma sapan, akıllara ziyan şeyler yapacaklar. Siz sorgusuz sualsiz onları takip edeceksiniz. Keler deliğinden maksat budur. Girilir mi oradan? Girilmez. Bugün Müslüman dediğimiz insanlar batıdan gelen ne varsa hepsini sorgusuz sualsiz. Ya bu ne kadar mantıklı, ne kadar ahlaka uygun, ne kadar benim dinime uygun diye hiçbir şekilde bunu araştırmadan, sorgulamadan aynısını böyle mankurt gibi, büyülenmiş gibi onlara uyacağımızı bize haber veriyorlar Peygamber Efendimiz mucize olarak. Gerçekten bugün bunu yaşıyoruz yani. Her halimizle, yaşantımızdan, giyimimizden, kuşamımızdan, saç tıraş şeklimize kadar, zevklerimize, tercihlerimize kadar ne yazık ki hayatımızda İslam belirlemiyor kardeşler. Dinimiz belirlemiyor. Bunu batıl belirliyor hayatımızda. Bu bir gerçek, hakikat yani. Sahabe soruyor, ya Resulallah bunlar gayrimüslimler mi, Hristiyanlar mı, Yahudiler mi diye soruyorlar bu onların peşinden gidilecek olan insanlar diye. Başka kim olacak diyor Peygamber. Evet, onlara adım adım uyacaksınız diyor.